Evet.
Evet,
Suyu görüyorsun değil mi?
Bu bizim Gözdağı'ndaki Alena'nın deresinin sularından.
Aynen. Şu yukarıdan aşağı geliyor. Harika bir su. Evet. Orman yoluna devam ediyoruz. Fazlıyla beraber. Yükseldik bayağı. Şu an 1500'ün üstündediriz. Yukarıya doğru gidiyoruz. Evet. Orman yukarıda. Evet. Su harika değil mi?
Çok süper ya. Bize oksijen oranı çok yüksek.
Evet.
1500 metre tırmandık. 500 metremiz kaldı. Ama kendimi enerjik hissediyorum.
Köylün seni gezdiriyor ha?
Evet. Güzel köylüm sağ olsun beni gezdiriyor.
Heh. Hadi hadi bas gaza. Hı. Devam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Geliyorum ben arkadan. Evet. Arkadaşlar bayağı yükseldik. Ama manzara 10 numara. Fazla bir yer dağa çıkarttım. Devam et, devam et.
Tamam köylüm.
Devam et.
Şuraya bir çıkayım bak. Gör.
Tamam.
Doğuştan bisiklet gibiyiz biz ya.
Sen bayağı bisikletçiymişsin ha.
Dağlar benden sorulur ha.
Evet.
Ne arkamda. Böyle gaz verdi.
Evet arkadaşlar. Yükseldik bayağı. Manzara 10 numara. Evet. Yüksek yerlerde duman var. Şurada çağlayan çok büyük. Biraz yaklaştırayım bakayım. Wow.
Suyun büyüklüğüne bak. Onun üst tarafında göl var. Şu karşılar daha yüksek. Uf. Vay vay vay. Vay. Manzara harika. Fazla fotoğraf çekiyor. Şöyle bisikletlerimiz. Az kaldı, buraya çıkacağız şimdi. Hafiften rüzgar esmeye başladı. Fazlı köylün.
Evet.
Sen Başköy'ün tepesinden gel. Avusturya'nın dağlarına çık. Akıl işi mi bu?
Avusturya'nın dağlarına çıktık ama <laughs> buralar çok yüksek.
Evet. Ama güzel.
Yaklaşık 1750 metre çıktık. Bir 500 metremiz kaldı.
Evet. Vah, çok yükseldik. Ay Fazlı nerede? Fazlı geri kaldı biraz. Ama olsun yaklaş. Oo. Aşağısı Bök'te. Burası Bad Gastein. Hofgastein. Geçen sene şu dağa çıkmıştım. Tam şuraya. Tam bu zirvedeydim geçen. Ver gazı ver.
Evet. Şu dağlardan geldik. Şu an dereden geldim işte. Evet. Şu yamaça bakın. Evet. Şuralardan aşağı vadiden geldik. Yorulduk ama değdi. Manzara güzel. Her şey güzel. Wow.
<laughs> İyi geldin iyi.
Vay maşallah ya.
Evet. Daha asıl zirvelere daha çıkmadık. Adamın evin olduğu yere geldik. Ah, manzara manyak. Ve soğuk başladı. Yaylaya çıktık artık. Soğuk ceketlerimizi giyeceğiz.
Evet, Fazlı uçurumun kafasına getirdi. <laughs> Bak aşağıya bak. Evet, aşağıda tren yolları var. Geçen hafta, 2 hafta önce Mehmet'i getirmiştim buraya. Evet. Yükseklik böyle. Wow, manzara görülmeye değer arkadaşlar.
Oo, hacı bu ne?
Çok yaklaşma ama ha. Evet. Wow. Evet arkadaşlar. Dağcılık böyle bir şey. Herkese tavsiye ederim.
Abi orası ne ya?
Orası öyle işte. Evet. Türkiye'ye giderken arabayı trene atıyoruz buradan. Karşı Çağlayan. Wow, manzara harika. Şu buzul dağlara bak ya. Güzel. Evet, havaları bozdu arkadaşlar. Vay, öyle otlara bak. Nereden esiyor. Bayağı soğuk çıktı. Şu an buz gibi. Yine böyle. Ne yapıyorsun? Korkuyor musun? Bekle az.
Sertte mi kalsın? Şeyde mi kalsın?
Ne? Yumuşakta mı? Bana. Evet. Çık bakayım, çık. Şu zirveye çıkacağız. Hadi bakalım. Tabanlara kuvvet.
Evet, tabanlara kuvvet.
Aynen. Şu zirveyi yapacağız bugün.
He?
Bisikletleri aşağıda bıraktım. Zirveyi yapacağız.
Evet, zirveyi yapacağız.
Tamam, gelin.
Evet, şu anda geliyoruz.
Dağcı Güngör'de.
Dağcı Güngör geliyor.
Dağlarda
Başköylerin.
Ben koşarak giderim.
Evet, koşuyor, koşuyor. Evet, koşuyor.
Fazla koşamıyor.
Koşuyor.
Haydi.
Haydi.
Koşuyor adam, uçtu. Uçtu adam.
Yavaş yine zirveye 3-5 adım kaldı. Yani buraya gelip de çıkmamak olmaz. Evet. Son 2-3 adım. Evet. Evet, geldik. Manzara bu. Yani bu manzara görülmeye değer. Wow. Evet. Ay, bu ne?
Abi.
Çok kıyıya yaklaşma. Evet.
Can bu ne?
Evet.
Güzellik ne?
Şimdi tam uç zirvesi burası. Evet. Şu karşıda göl var. Geçen bu gölün yanına da çıktım. Fazla. Geçen sene şuraya çıktım. Şu zirveyi yaptım. Bu sene nasip olursa buraya çıkacağım.
Bu ne güzellik ya bu. Bu zirvenin tepesindeyiz biz.
Şu an 2000 metredeyiz. Arkadaşlar. Evet. Oh. Manzara harika. Güzel güzel. Çok güzel. Yürüdük. İşte görüldüğü gibi yürüdük, geldik.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük macera yeter.